Merhabalar, biz Adana Hümeyra Ökten Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyiz. Okulumuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen Fuat Sezgin'le Bilim Tarihini Keşfediyorum projesini öğretmenlerim ve arkadaşlarımla birlikte yürütüyoruz. İzin verirseniz sizlere Fuat Sezgin'in yaşam öyküsünü ve davasını kısaca anlatmak istiyoruz.
Fuat Sezgin Hoca'nın yaşam serüveni yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Bitlis'te başlar. Bitlis, Ağrı ve Erzurum'da ilköğretim ve lise tahsilini tamamlar. Üniversite eğitimi için bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'a gelir ve yeni ufuklara yelken açar.
O sıralar İstanbul Üniversitesi'nde görev yapan ünlü Alman bilim tarihçisi Helmut Ritter'ın etkisiyle bilim tarihine yönelir.
Genç Fuat sıkı bir çalışma ile üniversiteyi bitirmiş, azmi ve kararlılığı ile dünya çapında bir bilim tarihçisi olmuştur.
doksan dört yıllık yaşamında dinlenmek nedir bilmeyen Koca Çınar, geride ciltler dolusu eserler bırakarak otuz Haziran iki bin on sekiz tarihinde aramızdan ayrılmıştır.
Fuat Sezgin'in yaşam hikayesini özetledikten sonra şuna dikkat çekmek istiyoruz. Aslında Fuat Sezgin'in en önemli hizmeti İslam dünyasının Batı karşısında hissettiği aşağılık kompleksinin gereksizliği hususunda bir farkındalık oluşturmasıdır.
Batı'nın uzun yıllar çeşitli yollarla zihnimize kazıdığı, bilimi Batı medeniyeti üretmiştir, İlerleme Batı'nın eseridir, İslam medeniyetinin insanlık tarihinde kayda değer bir katkısı yoktur gibi kalıp düşünceleri belgeleriyle çürüten Üstad, bu alanda İslam aleminin iade-i itibarını sağlamıştır.
O, kendisine verilen ömür emanetini elinden geldiğince değerlendirdi. Bizim medeniyetimizin büyüklüğünü bütün dünyaya göstererek hem ülkemize hem de medeniyetimize vefa borcunu ödedi.
Üstad yaptığı çalışmalarla bizlere şu mesajı vermiştir. Ey Müslüman genç! Batı karşısında ezik hissetme. Bir zamanlar bilimi Avrupa'ya sen öğrettin. Aşağılık kompleksinden ve tembelliğinden kurtul. Geçmişte yaptıysan şimdi daha iyisini yapabilirsin.
Konuşmamızı alimin ölümü, alemin ölümü gibidir hikmetli sözüyle bitirirken bizlere başarabileceğimiz inancını aşılayan, azmi ve vizyonuyla ilham kaynağı olan Fuat Sezgin hocamızı rahmetle ve şükranla yad ediyoruz.